Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Onur ve bugün sizlerle birlikte Cry of Fear'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz bölümümüze. Bakalım başımıza neler gelecek. Şu an doktoru görmüş olduk, artık psikolojik doktorumuz da var. Ben, peki neden bu kadar depresifiz? Neden bu kadar psikolojimiz bozuk? Niye böyle yalnız hissediyoruz? Bunların açıklaması her zaman oyunun içinde olacak. Şimdi şarjörümüz ya da boss'a harcadım çoğunu. Bir şey kalmadı. Canımız var neyse ki. Kaydımızı almıştık zaten. İkinci bölüm Doktor kim? Başlayalım. O ne abi? Tamam, birini halle harcadım burada. Girdi buraya. Tamam, boşa sıktım fazlasını. Bir şey verdi, şırınga verdi. Başka bir şey yok burada. Çık. Sırada ne var? Her yere giriyor. O ayak sesi neydi? Burada bir şey olmalı ya. Hah, şu ışığı alalım da. Heh, tamam. Şarj, şey, şarjör varmış. Neredeyim ben? Geliyor. Tek attım bu arada. Bilmiyorum niye tek attım. Canı azdı herhalde. Tam buraya girdik. Burada ne var? Buraya da girdi. Hepsine girdi. Ee, vasıfsız bir oda. Geç. Son olarak şuraya gireceğiz. Yok, aynı yere girdim ya. Dur, acele ediyorum. Heh, şuraya gireceğiz. Burası neresiymiş? Tamam, buraya şuradan mı gireceğiz? Şuradan girelim. Ee, bu deminki yer değil mi burası? Deminki yer ya burası. Çok karışık ya. Kapılar hep aynı. Ha, şuraya gireceğiz. Neredeyim? Aha, dışarı çıktık. Yağmur yağıyor. Polis şeyi var burada. Polis arabası var. Aha, baston. Nightstick, gece çubuğu. Job. Ne yapalım? Kullanalım mı? Kullanalım. Ne oluyor abi? Aa, kaç kişi geliyor? Aa, bir dakika, bunlar beni Bunlar beni Bunlar beni harcar. Aa, ne yapacağız? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, kaç kişisiniz hocam? Çok hızlı vuruyor ya. Aa, arkadaşlar bir şırınga harcamak zorundayım. Bakmayın arkadaşlar, bakmayın. Tamam, neyse. Bence bu baston olayı hiç hoşuma gitmedi benim, sevmedim. Ee, neredeyiz biz? Bu ne? Dergi var. Ne diyor? beş dört üç iki bir dört. beş dört üç iki bir dört. Tamam, şimdi telefonla burayı arayacağız. Magazindeki şeyi arayalım. beş dört üç iki bir dört. Aradık.
Hello?
Hello? Who is this?
O da kim? Patikaya takip et diyor. Işığa doğru gitme diyor. Işığa diyor. Karanlık senin yeni efendin.
What?
Ney? Numara. Numarayı hatırla. O senin ilerlemeni sağlayacak diyor.
What the fuck are you talking about? I need help, please!
Neden bahsediyorsun sen? Yardıma ihtiyacım var lütfen. elli iki kırk yedi yazıyoruz hemen kapıya.
God damn it! Help me!
Yardım et. Sıkıntı yok. elli iki kırk yedi değil mi? elli iki kırk yedi. Evet. Geçtik burayı da. Neredeyim? Burası neresi böyle? Yaratık çıkacak mı buradan? Bir şey yok burada. Aa bir dakika ben ben silahımı alacağım ya. Vallahi bak sıkıntı yani. Silah olunca güvende hissediyorum. Çok sıkıntı abi. Çıkabilir bir şeyler yani. Ne oluyor? Ne oluyor abi? Buradan çıkabiliyor muyum? Oğlum bak testere mesele çıkmasın bak. Aklımızı alma hocam. Tam burada bir şey yok. Aşağı mermi falan vardır diye baktım da yokmuş. Buradan aşağı yol var. Buradan gideceğiz. Allah! Ne, ne var? Şu kapının arkasında bir yer mi varmış? Bir şey yok ki burada. Hani? Hani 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 hani? Ne oluyor abi? Neredeyim ben? Hani bir şarjör bir şey ver ya. Bir şey vermiyorsun ha. Bu ne? Hiçbir şey yok burada. Bak bak. Burada çıkarsa altıma ederim onu söyleyeyim. Aa, iniyor aşağı tamam. Tam buraya gelmez herhalde. Okey burada merdiven var. Nereye geldim ben? Aha. Sulu bölge. Iy, çok kötü. Sulu bölge çok kötü abi. Ne yapacağız? Allah. Koş. Koş hocam koş koş. Allah. Koş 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 koş. Geliyor mu? Vallahi geliyor. Atla. Buradan da çıktı. Dodge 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 dodge. Dodge'la dodge'la dodge'la. Tamam dodge'ladım hepsini ama enerjim bitti. Tamam dodge'ladım o. Oh iyi iyi iyi. Tüylerim diken bir şekilde kaçtım ama iyi oldu. Dur. Buraya kıralım. Evet. Işık, ışık açık mı? Ha açıkmış tamam. Bu nasıl ışık lan? Bu ne abi? Ameliyathane. Bu bizim bağırsağımız, pankreasımız galiba. Bizim hastane şeyimiz o. Allah. Geç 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 geç. Arkadan da çıktı. Nereye gidiyoruz abi? Nereye gidiyoruz? Geliyor. Tam burada kapı var. Girdim kapıya. Umarım geri dönmek zorunda kalmayız. Geri dönersek bittik abi.
Merdiven var. İnşallah geri dönmeyiz. Tamam, burada ne var burada? Burada yer var. Buradan inelim aşağı. Şimdi o neyse, merdiven kırık. Aşağı atladık. Bir şey var mı burada? Yok. Ha, kayıt cihazı var, güzel. Elimde bir şarjör var. Çok güzel. Tamam, artık buradan geri dönemeyiz zaten. Artık orada şey kırık. Merdiven kırık orada. Hmm. Abi tipe bak ya. Allah. Tam öldü. Başka yok değil mi? Başka yok galiba. Tam başka yok. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi bu ne? Kapı kilitli. Anahtarımız var mı? Yok. Kapı kilitliyse bu kapıda bir kod var. O kapı kilitli. O kapıya da gireceğiz. Bu kapıya da gireceğiz o zaman. Şimdi buralarda bir üç kapı var. Bu ne? Ne oluyor abi? Tamam. Burada bir şarjör var. Onu aldım. Güzel. Bir şey çıkmadı. Güzel. Var mı bir şey? Yok, gözükmüyor. Bu karşı kapı bir şey kapıyı blokluyor diyor. Buraya girelim. Ne var burada? Ha, şırınga var. Not. Kişisel not. Takıma hoş geldin Jeff. Ben senin supervisor'ınım diyor. Basit şeyleri anlatacağım diyor işte. Bilmen gereken şeyler şunlar diyor. Mağara nemli diyor. Soğuk ve puddles ne bilmiyorum. Watch your step demiş. Adımına dikkat et demiş. Puddles herhalde kaygan falan. İki saatte bir sigara içiyor. İçmeye çıkabilirsin diyor. Sigara arası verebilirsin diyor. En önemlisi bu diyor. Supervisor'ın berbat biri diyor. D, D bölgesindeki kodu hatırla diyor. Fort all day. Bütün şeyi, bölgeyi tekrar döneceksin. Şey diyor, döneceksin diyor herhalde. O yüzden ha, bölgeyi sürekli talan edeceksin. İşte ne denir ona? Devreye gezeceksin diyor. O yüzden hatırlamalısın diyor. Hatırlama ihtiyacın olacak diyor. Kod iki yedi dokuz ve bir number daha var. iki yedi dokuz bir tane de sayı olacakmış. iki yedi dokuz, ben birden dokuza kadar yazarsam dört kodu yaparım. iki yedi dokuz tamam. yedi dokuz unutmayalım onu. Önce o zaman numaralı kodu gireceğiz. Şuraya girelim. iki yedi dokuz bir. Olmadı. iki yedi dokuz iki. iki yedi dokuz üç. iki yedi dokuz dokuz. Vallahi oldu. Tamam. Kapı açıldı. Tamam, ilk şeyi çözdük. Allah. Hayır. Hayır. Canımı eritiyor. Canımı eritiyor. Boşa öldük. Canımız gitti bir sürü. Bunun çıkacağını tahmin etmemiştim. Mermim daha az yetmedi.
Tamam, devam edelim. Aa, buralar neler ya böyle iğrenç. O ne? Tamam, öldü. Bu bizim o zombinin yerde yat- yatan hali. Bir tane daha geliyor. Öldü. Aa, bu ne? Pompalı tüfek mermisi. Allah Allah. Hadi bakalım. Pompalı tüfek mi verecek? Pompalı tüfek. Neye değiştirelim? Yerim yok ki. Var, bir tane yerim var. Alabilirim onu. Mermim de var. Geliyor. Gel gel. Gel gel. Gel sana sürpriz yapacağım, gel. Yaklaş gel. Yaklaş yaklaş gel. Lan gelsene. Oğlum gelsene buraya. Gelme. Tam vazgeçtim, gelme. Birbirine vuruyorlar bu arada. Çok güzel. Heyecandan konsolu açtım. Birini birbirine vurdular. Güzel. Burada bir şey var mı? Yok. Ee, bu ne? Çakmak aldım diyor. Bu ne? Pompa, kafa, adam kafası patlamış. Ee, bastonu mu bırakalım? Yo, bıçağı bırakalım ya. Bıçağı bırak. Bıçağı bıraktım. Bastonu aldım. Bir de üstüne pompalı tüfeğimizi aldım. Güzel pompalıymış. Tamam. Pompalı tüfeğimiz var, gidebiliriz. Buraya aldık. Çakmağımızı aldık. Şimdi şeye döneceğiz herhalde. O odada açı sıkışan kapısı vardı ya. Orada benzinlik vardı yerde. Benzinleri yakacağız. Kapı açılacak herhalde. Hadi bakalım. Hemen dönelim. Doğru gitmiyorum büyük ihtimal. Şuradan gideceğiz. Aslında bak, ışığı söndürüp şu şırıngayı bir basayım, bakmayın arkadaşlar. Bir bakmayın. Çünkü sıkıntı şeyler bunlar, iyi şeyler değil. Bakmayın. Tamam, canımızı fullledikten sonra devam edebiliriz. Ee, ne oluyor? Allah! Gel gel şuraya şuraya şuraya. Oraya bir sürü yaratık spawnlanmış. Tam burayı yakacağım şimdi. Şu gidecek, şu kapının arkasında ip var. O kapı ipi yakacak şimdi. Yaktı. Şimdi biz oraya nasıl gideceğiz? Hadi bak. Allah. Canım gitti. Boşa canım gitti. Neyse. Bir şey olmaz. Sadaka olsun. Hop. Çözdüm. Hemen kaçtım oradan. Ama vurdum, vuramadı galiba. Anahtar burada. Ama anahtarı aldım. Şimdi o kapıya gideceğiz. Öteki kapıya gideceğiz. Karşısındaki kapıya gideceğiz. Gel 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 gel. Bir kere vurduk ama olsun, kaçtım. Onlara mermi harcamak istemiyorum. Nereye geldik şimdi kim bilir. Allah bilir nereye geldik. Bir kayıt cihazı.
Hmm. Bu ne? Bu ne? Hangi kapıya gireceğim? Buraya mı gireceğim? Kapı kilitli diyor. Anahtarım yok. O zaman buraya gireceğiz. Abi ne yapıyorsun? Gözünü seveyim. YouTube, YouTube'dayız ya. Adam kafasını kesti ve bu ne? Boss geldi. Mace. Ben ne yapacağım ki buna? Ben ne yapacağım buna? Ha. Ama geliyor. Geliyor tabii. Gelecek tabii. İçine gelecek. Yani kafası sıkıştı onun. Hoş. Şunun üstüne çıkıyoruz. Elektrik çarpıyor çünkü. Bir daha geliyor. Ee, bir kez daha çevirdim biter. Aa! Tamamdır. İkinci boss'umuzu da hallettik. Şimdi bu karnını kesmemiz gerekecek. Çünkü bu anahtarı yuttu. O, ben o videoyu izledim. YouTube'da göstermek sıkıntılı olduğu için izledim ben. Söylemem gerekirse orada doktor şu elemanın kafasını kesiyor. Sonra gidiyor bu anahtarı da yutuyor. Bu yaratık yutuyor. Şimdi bu karnından almamız lazım onu. Buradan gidelim bakalım. Kesici bir şey lazım bize. Bıçağımızı attık. Kesici bir şey lazım. Ne lazım bilmiyorum. Bakacağız. Bakacağız bakacağız. Nereye geldik? Buraya, buraya gelelim bakalım ne varmış burada. Tamam, testere buldum. Testereyle keseriz artık. Şimdi. Teyze teyze dojladım. Dojladım dojladım ki. Bana ne? Dojladım ki seni. Yakalayabilirsen gel yakala. Gel yakala yakala. Gel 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 gel. Hop kaçtım ki. Şaka değil mi? <laughs> Hayır. Kaçamamışım. Tersine gelmişim. Hayır. Teyze. Teyze. Teyzeyle bir kucaklaşalım o zaman. Aa yok. Yok vallahi. Sessiz sessiz gitmemiz lazım. Sessiz bir şekilde gidelim. Umarım çıkmaz karşıma. Çıkmadı. Çıkmadı. Aa iki tane. Kendimi... Mermilerim bitti. Bir tane teyze çıktı karşımıza. Sıkıntı. Ben ne yaptım ki orada ya? Ha, şuradan gitmemiz lazımmış. Tamam, sıkıntı yok ya. Yapacak bir şey yok, harcadık artık. Komik bir olay oldu orada, neyse. Tamam, şimdi seni kullanıp hemen anahtarımızı alalım. Ve orada kilitli kapı vardı ya. O kapıyı açmamız gerekiyor işte. Paslı anahtar. Şimdi yaratığın karnını açtık. Abi ne biçim oyun bu ya. Şimdi geldik buraya. Kapımızı açıyoruz. Tertemiz. Açıldı. Umarım ölmem. Evet. Kayıt cihazı geldi.
Burası neresi? Ne oluyor abi? O ne abi? Kapı açılmadı. Ne oluyor? Her yer değişti bir anda. Komaya mı giriyoruz acaba? Büyük ihtimalle komaya giriyoruz. Ne diyor? Ne düşünüyorsun diyor. Sevdin mi diyor. Ee, hiçbir şey bilmiyorsun diyor. If you could just could understand. Anlayabilseydin eğer diyor. Asla istemezdin diyor. Simon'un şu an şekli şemali kaydı. Komaya girdik. Ne diyor? Sadece ölmeni istiyorum mu diyor. Öyle bir şey diyor. Sadece öl diyor. Hadi bakalım. Hayır ya. Burası. Ya, eller çıktı alttan bizi. Burada canımızı götürüyorlar. Enerjiyi harcamamız lazım ama hiçbir şey görmüyorum ben. Şaka gibi. Evet. Buradan kaçmanın yolu yok. Enerjimiz bitti şu an. Abi bastım ama bastım ya. Vallahi bastım ya. Şaka gibi ya. Şırıngayı bastım orada ya. Aptal bir bölüm dizayn olamaz ya. Tamam, bunları okumuştum zaten. Hızlıca geçelim arkadaşlar. Aslında kapıya gelmiştim de neyse. Şırıngayı basmasam direkt bassaydım kapıya geçmiştim. Biraz artistik yaptık ama olmadı. Maalesef. Neden şırıngayla koşuyorum? Çünkü şimdi canımız gidecek ya. Oradan basacağım, enerjimi de fulluyor bir yandan. Ve bir de yanlış yola gittim ben. Ay buradan değil, gene yanlış yola gittim. Ve mouse'un şeyi çok fena. Doğru mu gidiyorum? Doğru gidiyorum galiba. Geçtim. Vallahi geçtim. Bak şu arabanın bizi ezdiği yer burası. Polisler gelmiş. Multiplayer'de de bu o, şu polisleri görüyor musunuz? dört kişilik. Multiplayer'de de bu polisler oluyorsunuz. Oyun ücretsiz bu arada. Evet.
Damn it.
Lanet olsun. Bu da neydi?
What was that?
Bu halüsinasyonlar.
Hallucinations? Am I going insane?
Çıldırıyor muyum?
Shit.
Yardıma ihtiyacım var diyor. Eve dönmenin yolunu bulmalıyım diyor. En azından evin, evin yolunu bulmam gerekiyor diyor. Merak ediyorum o doktor, hasta doktor ne kim diyor. Okuyamadım kanalı. Gaz maskesi takıyor diyor. Ben takmıyorum diyor. Acaba bununla ilgili olabilir mi diyor. Evet arkadaşlar. Üçüncü bölüme geçtik, geçtik yani. Chapter üç The City is not safe. Şehir güvenli değil. Doktor kim olan bölgeyi geçtik. Üçüncü bölümdeyiz. Şu müzik beni benden alıyor.
Evet arkadaşlar. İkinci bölümün sonuna geldik. Üçüncü bölümde devam edeceğiz. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Beğenin. Beni destekleyin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.